Yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Ali öğretmeniniz. Bugün heyecanlı, eğlenceli bir egzersiz bizi bekliyor. Vakit kaybetmeden hemen antrenmanımıza geçelim. Zıplayarak başlayalım. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar şuradaki elmaları görüyor muyuz? Onları toplamamız gerekiyor. üç, iki, bir, topla. Devam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar şöyle etrafımızı bir gösterelim elimizle. Göster, buraları hep göster. İp atlamaya başlayacağız birazdan. Hazır olun. Hazır, başla. Tek ayak, çift ayak. Kaldır ayağını. Değiştir. Harikasınız. Değiştir. Sırayla. Hop, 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 hop. Şimdi arkadaşlar yüzmeye geçeceğiz. Evet. Aç ayaklarını. Öne doğru eğil. Hadi bakalım. Müziğe vur. Devam. Evet, topla. Topla. Yürü biraz. Bu yürüyüşlerde dinleniyoruz arkadaşlar. Nabzımızı düzenliyoruz. Şimdi dur. Birleştir ellerini yukarıda. Esne. Yükselebildiğin kadar yukarıya yüksel. Bekle, parmak ucundasın bu arada. Şimdi yavaşça sağa doğru esne.
Yavaşça kalk. Sola. Bravo. İndir. Yürü tekrar biraz. Salla kollarını. Şimdi dizlerimizi iyice çekelim. Hop, hop. Aç şimdi bacaklarını. Hop. Esne. Sağa ve sola. Arkadaşlar, şimdi kaleci gibi atlayacağız. Tempomuz biraz artacak. Hazır olun. Ayaklar yine hafif açık. Eğil. Hop. Köşe. İyice uzat. Köşelere uzat. Hop. Yakala bütün şutları. Hop. Sol. Hop. Ve asker yürüyüşüyle dinlenelim. Bravo. Şimdi yine tempolu bir hareket gelecek. Bravo size. Aç kolları ve bacakları. Hop. üç sayarak yapabiliriz bunu. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Devam. Zıpla şimdi. Harikasınız. Şimdi asker yürüyüşüyle biraz daha dinlenelim. Şimdi birkaç spor branşını ard arda yapacağız arkadaşlar. Hepinizin bildiği branşlar. Hareketler biraz hareketli, tempolu. Voleybolla başlayacağız. Parmak pas yapıyoruz arkadaşlar. Başla.
Devam. Bravo. Uzat kollarını iyice ve hafifçe zıpla. Süpersiniz. Dur. Ve yürü küçük küçük. Şimdi futbola devam edeceğiz. Top sektireceğiz arkadaşlar. Başla. Değiştir. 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 Son kez. Değiştir. Yürü. Şimdi boks yapacağız. Hazır mıyız? Evet, hop. Hop. Sağa ve sola. Yumruğunu düz çıkartıyorsun. Tam karşıya. Hatta bana doğru. Bravo. on kez daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yürü. Müziğin temposuyla. Bravo. Şimdi tekrar yüzmeye geçeceğiz. Hafif döneyim, siz de daha iyi görün. Aç ayaklarını. Uzan ileriye. Hop. on kez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yürü.
Şimdi arkadaşlar yere oturuyoruz. Ayaklarımızı uzattık. Sırt üstü yattık. Ellerimiz hemen yanda. Sağ ve sol dizimizi çekeceğiz. Hop. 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 on kez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo. Yürü. Şimdi biraz nefes egzersizi yapıp bitireceğiz. Aç bacaklarını. Evet. Kaldır kollarını, nefes al. Ver. Aşağıda ver. Esne. Kalk. Nefes al. Yavaşça ver ve eğil. Uzan yere doğru. Şimdi arkadaşlar yere dokun. Öne doğru gel. Yukarıya bak. Bacaklarınız gergin. Toplan ve geriye gel. Bravo. Bugünkü egzersizimiz bu kadar arkadaşlar. Hepinizi tebrik ediyorum. Sağlıcakla kalın, evde kalın.